Aynı gemide yol alır.
Ayrı dümen tutarız bu evde. Sırrı dolu halimiz oynatır bizi.
Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni bir kurnazlık peşinde.
Aman şiş, sakın dislike atmayın. <laughs>
Mekana giriş.
Çıkışımız.
Çalışıp para kazanacağız.
Hı hı.
Vay, bizim şu.
Hey, where the hell you been?
Sadece tıkınıyor şerefsiz ya.
Abi
I came right over as soon as you called. What's going on?
yeni.
Kesin paraya konar şimdi.
Remember the wise guys we used to see when we was kids?
Sadece arkadaşım dedi diye.
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them.
Görecek bizim façayı yenilediğimizi.
His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Yeah, we're done with the small-time jobs. It's time to make some real stuff.
Aha. Küçük iş eğer o araba çalmamsa benim.
Yeah, he's coming. Don't say nothing stupid.
<laughs>
Hey, Henry, how are you?
Hey, Joe.
Aha, üçüncüleri.
This the guy?
Yeah, this is Vito,
Oo.
Oh vay ya.
an old friend of mine.
Oo, fotoğraftaki Eren geldi.
Good to meet you, Henry.
Evet.
You vouch for him?
Eren geldi.
Absolutely, Henry. Trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you.
Eren aynı sen lan. Kenan İmirzalıoğlu'na benziyor mu?
The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the
<laughs>
Bu arada Kenan İmirzalıoğlu lan bu.
gas shortage.
Where can we get him?
In the Office of Price Administration.
Uh, that's a federal government agency. Isn't that a little risky?
What?
Tabii canım, çok az bir şey riskli.
Too much for you?
No, no, no. Just trying to think of how we can pull it off.
Tek başına soydururlar şimdi.
Ah, it can't be that hard.
Buna.
Harbi öyle bir şey olursa tiltlik seviyem artık.
The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys? His sister works there.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
Maria Agnello.
All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
That's your problem.
What's the job pay?
I'll give you six hundred bucks for ten thousand gallons worth of stamps.
on bin galon değerinde kartlar için altı yüz papel.
Okay, we're in.
No, no, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe.
Lan ya.
So? What do you say, Joe?
Yeah, sure.
<laughs>
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen. Better to be safe than sorry. I got me?
Wait, wait, wait.
De bize ders veriyor ya.
This isn't some liquor store stick-up.
Ben beş ay içeride yattım, ne diyor?
I want this to be a clean job.
Askeriz lan biz.
If you kill
<laughs>
Bu adamın kravatı çok güzelmiş.
anybody, the cut drops to a third. Capiche?
Yeah, I got it. No problem.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
Baksana kravat.
Çok güzel.
All right, I'll
Adı Mike'tı değil mi
Good
see you.
bunun?
luck, Vito.
Kravatlı adam.
Hayır.
<laughs> Neydi adamın adı? Sorayım mı?
Şu an unuttum.
Sorayım mı bir dakika? <laughs> Kanka.
Joe and I have some business to discuss.
Kaptan senin adın ne ya?
<laughs> Konuşması gereken işleri varmış ya.
Hadi be.
Oo Hasan.
Müdür diye bağırsana şurada.
<laughs>
Bir bilardomuz yok mu be?
Emir gitsene, oynanıyor.
Müdür. Oynanıyorsa salalım bunu oynayalım. <laughs>
Hadi oynayalım.
Aa.
Ee, bir oyun oynanıyor muydu? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Bir küçük oyunu var.
Ya Eren niye heyecanlandır vermiyorsun?
<laughs>
Nasıl bir kezbansın?
Arabayı da çalmıyorlar işte, ne güzel. Bu arabayı kim çalar?
Ön camı da kırık aslında ama.
<laughs>
Değil.
Hırsız mı? Katil mi?
Ya park edecektim.
Park et oraya. Ah be.
<laughs>
Kahpe.
Yakında yakında bir dahakine olur.
Kahpe mi?
Kahve.
Ah be. Ah.
Olmasa, o orada olmasa.
İşte oğlum çok trafik var ya. Bu kadar araba poliste yok. Ben nasıl farları yakacağım ya? Ha, benim farlarım yoktu. <laughs>
<laughs>
Şu arabayı tamir ettireceğim artık.
Ya oğlum o takım elbiseye kaç para verdik?
elli beş dolar.
Ettirme ettirme.
Oğlum Kuzey Kutbu. Bence burası Ku- Kuzey Kutbu falan. Gece olmuyor lan.
<laughs> Ya da kar var, hava ondan dolayı böyle. Hep aydınlık duruyor.
<laughs> Çok mantıklı bu arada.
Çok mantıklı şu an.
Bence de.
Kar zaten parlar.
<laughs> Bura mı? Bence bura.
Bookstore.
Kral geldi.
Facebook'umda boncuk buldum. Bak haritaya bak.
Yanlış yere geldik lan.
Or bak haritaya bak, orada bir ara sokak olduğunu göreceğiz.
Aa, içeriden gireceğiz. Aynen. Oğlum neresi lan?
Oğlum bir yanı falandır. Aa, orada giriş yeri var.
Aha orası. Gördüm gördüm. Taksici ablacığım. Sakin ol. Karizmanın özoğlu.
Evet.
Karizmanın özoğlu.
Bir daha dersen gülerim.
Ne?
<laughs>
<laughs> Her yeri tek tek deneyeceğim mi? Aa, ilk
Aa tuttu.
Can I help you?
çaldım.
Yeah, hello, ma'am.
Yo, yanlış galiba.
Uh, Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Rights Administration.
Oğlum şöyle böyle çok fiyakalısın. Çok dikkat çekiyorsun. Yapma.
Yeah, I heard about that.
<laughs>
What do you need from me?
Uh, I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now.
Aa.
If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know.
<laughs> Abla benim arabada gelme yalnız, sıkıntı olur.
It's right across the street from the O P S, so it ain't like you're gonna be going out of your way.
<laughs> Sen şu kadın taksi şoförüne bin.
Sure, no problem.
<laughs>
<laughs> Abla ben de gelme vallahi ya. <laughs> Elimde kalacaksın.
Sözleşme imzalat bu arabadan. Bu arabaya kendi rızanla bindiğime.
Ya, böyle bir arabaya nasıl güvenir bilersin ya.
Güvenelim.
Kadını şu an ezmen yok mu?
<laughs>
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right?
Dikkatli sür diyor.
Türk şakası yapman lazımdı oğlum.
I seen the way you kids drive these days.
Kadın açtığı an biraz ileri gitmen lazımdı. Bir daha açacak, bir daha ileri gidecek.
All right, kid.
<laughs> Oyun
The place is locked up pretty tight at night,
Hatırlatın da bunu size yapayım.
bu oyun iki bin onda çıktı san.
so you gotta get in through the back.
Keep the back door open at night?
Yani.
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
<laughs> Şu anda araba o kadar kolay sürülmüyor.
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top
Ha.
Doğru.
floor. So's the director's office.
Ben de iki bin onda Türk şakası yok sandım.
That's where the keys are.
Okay.
<laughs>
So I go in through a window round the back, then head upstairs to the director's office, right?
Bu iki bin on lafını ben sallamıştım. iki bin onda mı çıktı harbiden?
Right. And be careful.
Mafya iki bin on.
There's guards in there at night. Don't let them see you.
Bak bak sağ tarafa bak, sağ tarafa bak.
<laughs>
Beyler, Emir'in teorisi yalanmış.
Ey.
I said slow
Ne?
Havaya bakın.
down. We gotta get there in one piece, you know?
Havaya bakın.
Hayda.
Birazcık kadar sanki çok bir şey, az bir şey.
Ama aydınlık. Lan polis öldürecek beni. Neyse. Aranmıyoruz, güzel.
Yok yok, bir şey olmaz.
<laughs>
Polis gideyim de Emir'i öldüreyim.
Ulan amma uzaktaymış hastane ya. Neyse abla dikkatli sür dedi. Dikkatli süreyim. Sağ tarafta bir şey yokmuş. Devam ki.
Ama sağ tarafa dönmen gerek.
Ama sağ tarafa dönmen gerekiyordu.
Ee... <laughs> Bunlar yol vermez.
<laughs>
Ben kendi başıma gideyim.
Emir çok doğru konuştu. Mesela sağ tarafta bir şey yok dedi. Kendi bile yok yani.
Oh, kids these days.
Oha öldü lan.
O direkt orada olmasa.
<laughs> Öldü.
<laughs> Kadın son nefesini verdi ama.
Ay.
İyi hastane yakın neyse ki.
All right, kid. Drop me at the hospital right here.
<laughs> İndirdim ha.
Hadi atla hadi.
Lan önüne kadar götürecek ya.
Atlasana.
Yine ablacım.
The office is across the street.
Birden doktorlar oynamaya başlasak çok güzel olur.
Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria.
<laughs> Şurada girişteler.
I'll see you.
Yani çocuklar duymasın, Meltem de orada.
El sallıyorlar. <laughs>
Oley.
İyi bari burası yakınmış.
Oha polis bana çarpmaz herhalde.
<laughs> Bilerek çarpıyor.
<laughs> Kendi kaza yapacak.
Bu arada gerçekten çok alakasız yerden geçti.
What?
Oradan git, oradan git.
Nasıl gideceğim?
Bilmem. Orasını sen bil. Ben her şeyi ben mi bileceğim?
<laughs>
İnip yürüyerek. Başka bir şansın olduğunu sanmıyorum.
Doğru. Arabaya çarpsınlar, bir şey olmaz.
Zaten araba gidik.
Arabaya çarpmayan mı kaldı?
Oğlum şapkayı çıkaraydık saçımız bozulacak ya.
Folloşa döndü araba.
<laughs>
Oha, sen kovboylara ne demek istiyorsun Eren?
Oo, gizlice gireceğiz.
Sol. Soldan mı gideceksin acaba?
Bak ben şu telleri sevmiyorum. Kırılmıyorlar zaten. <laughs>
Doğru.
Arabayla kıramıyoruz. Oha! Havalandırma.
Dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Oo, birazdan montaj izleyeceğiz.
Bak pencere pencere şurada pencere var.
Aa, pencereyi açık bırakmışlar, ben gireyim.
<laughs> Oo, e- hemen bakalım.
Allah razı olsun.
Gardiyan. Tuvalette mi gardiyan?
Gizlen gizlen gizlen.
Bakayım. Yok.
Lan gardiyanlar işer mi lan?
<laughs>
Sen hayatında bekçi görmemişsin aslanım.
Gizlen. Zıpla şeyin üstüne zıpla da kapı kapansın.
Zıp zıplayamıyorum.
Oğlum içeriye doğru niye açılıyor, ne saçma.
<laughs>
Ha, işini görmeyen boşu boşuna içeri girmesin diye yapmışlar.
İşini görmeyen dişini görsün.
Sadece otururken kapatabiliyorsun. Doğru. Sadece otururken kapatabiliyorsun.
Yeah, I'll believe that when I see it.
Oho.
Now pipe down while I
Sol C T R L siper.
Ah, raspberries. I'm gonna go make the rounds. Good riddance to you.
Geçtim bence.
Bence de. Ama oraya girilmeyecekmiş gibi.
Nereye gireceğiz lan?
Sağ.
Şura mı?
Evet. Koş.
Belki de.
Emin misin?
Koş koş koş.
Kim bilir.
Ya.
Kapıyı aç yazıyor.
Lan orası işte kapıyı aç yazıyor.
Tamam. <clears throat> Geldik.
Şimdi. Lan onu niye aldın?
Ortayı ortayı açıyorum. <laughs> Almadım.
Ha, almamıştım.
Burada kaldık bu arada. <laughs> Bunlar açılmıyor.
Güzel mekan, takıl kanka.
Bence de fena değil.
Ferah ferah. Ne yapacaksın oğlum dışarı çık. Üst kata gideceğim bence.
Kapıyı açık bıraktın ya. Anlayacaklar.
Ceyran yapar bir de.
Aynen, muhtemelen üst katta. Merdivenlerden git.
You got any plans for the weekend? Yeah, gonna relax and watch me some television. Well, you bought a television?
Okay, this is the director's office.
Bura değil mi?
This is where the key should be.
Televizyon.
Galiba.
Man, those things cost as much as a car.
Aynen.
How the hell did you afford it? Mary's Uncle Lou passed away a few months back, left us some cash.
Gir gir gir.
Oturayım. <laughs>
You bought yourself a television with it.
Oh, Fahrettin Koca'nın bilgilerini mi çalıyorsun?
All right, here's the key.
Koronavirüs nasıl yendiğine dair.
Now I gotta get to the safe.
O değil galiba. Şu anda yaptığımız iş o değil.
Hadi be.
Evet, bu başka altı yüz papellik bir iş.
Ha, diye Fahrettin Koca'nın korona bilgileri bir bin papel eder.
Oy.
<laughs>
Oradan kaçman lazım.
Abi ninja gibi bunu bayıltamaz mısın bu adamı?
Bu adam. Evet, ben de onu düşündüm.
Lan buraya girmeyeceğiz mi? Oh.
Kaç pat pat ses yapıyorum ama sen hiç aldırma.
<laughs>
Aha.
That's what I did.
Neyle okey diyorduk? E tamam.
Seven-inch black and white screen gets all three channels. Wow, sounds fascinating.
Ulan amma yukarıdaymış o da.
What, you mean you ain't I'll stick
Bu da çok aşağıdaymış.
<laughs>
with my newspaper and with my radio, thank you very much.
Wow.
E'ye bas.
Television's just a fad. We'll see about that, Sonny.
Oy, bu ne?
Oo.
Alarm var bak.
<laughs> Hayda. Aha açtı direkt bizim.
İnsan parmak izi kilidi falan koyar.
Güzel. <laughs> İçinde hiçbir şey yok.
Göz tarama falan koyar insan bin dokuz yüz seksenlerde.
<laughs>
Hı?
Oh!
Alarm çaldı. Neden?
Koşuyorum koşuyorum.
Get around behind
Neden?
Lan lan.
Oy!
Kaç kaç kaç.
Give it up. At this rate, you ain't even gonna make it to court.
Lan lan mermim bitmiş. What?
Şanlı Amerikan polisine
More back up. Give it up.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Oğlum mermimiz bitmiş bizim.
Bence hiç çatışma, kaç.
Yine ölürüm ki.
Ölmezsin. Direkt koşarsan ölmezsin.
Bir tane mermimiz var.
Öyle.
Bir tane mermimiz var.
Koşarsan ölmezsin. Direkt koşarsan ölmezsin. Adam peki gelip Emre arkadan yumruk atsa çok komik olur.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aha işte bu ya.
Güzel.
Ya ben bundan bahsediyorum.
<laughs>
Adamın bak silahını da çalarsın.
Adamı sürüklüyor.
Evet.
Hitman mi la bu?
Hı hı.
Gitme.
Ortaya koyacağım. <laughs>
<laughs> Adam daha görünür yere koydu.
Lan adam mı lan?
Hadi şu odaya gir artık.
Vurayım mı? Vurmuyorum.
Odaya gir.
Adam mı oğlum o?
Ah, damn it.
La bu demin çok aşağıdaydı. Yeri değişmiş.
Aynen. <laughs> Kilidi değiştirmişler.
<laughs>
Oğlum alarmı ateş etsen bence hiçbir şey kalmaz.
<laughs>
Ses çıkar ama olsun.
Oğlum alarm neden çalıyor ki?
Ben de anlamadım. Şimdi çalacak. Ben bir silahıma geçeyim direkt. Kardeşim bu değil.
Belki yangın alarmı.
Bu.
Bilmiyorum.
Ulan lan.
Emir bu arada refleks çok iyiydi lan.
Çok mermim var ya, vurabilirsin.
Nereden?
Ama full pusuda kal. Bak full siperde kal.
This is the Empire Bay Police Department.
Siperden çıkarak vur. Yer değiştirme.
We have you surrounded. Come out with your hands up. If you do not surrender immediately, we will open fire.
Aa Ramazan davulcusu geldi lan. Sokağa çıkmaya sahip diye.
Hı hı.
Al siper. Aynen. Şu kırmızıya gitsene Emir hemen. Bozup koşarak. Aynen. Koş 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 koş.
Nasıl gideceğim? Camı kırabiliyor muyum?
Kır, kırabiliyordur herhalde. Ama kırsan da oradan çıkamazsın ki. Aa polis arabaları mı sevk ettiler? Ne yaptılar?
Öyleyse yer bittim.
Çok iyi.
Adamsın.
Geliyorlar lan. Ve çoklar.
Evet polisler geliyor. Tek tek siperde kala kala indir. Aynen.
Oo geliyorlar.
Polis bitmez ki.
<laughs> Bir sürü geliyor.
İndirdikçe daha çok teşkilattan gelir. Mantıken.
Ama zaman alır gelmez.
Lan lan. Mermi bitmiş.
Çok iyi.
<laughs> Ya.
İki kişiler. Sola doğru gol. Aynen. Koş koş koş.
Karşıda polis gördüm sandım. <laughs>
Ana kapıdan çıkamazsın ama ya. Gerçi polislerin hepsi içeride, arabalar boştur. Polis arabasına alıp kaçma yok mu?
Atlayabiliyor muyum?
Bence atlarsın. <laughs> Merdiven olması bunun için yeterli bir neden olabilir.
<laughs> Dışarıda olmaması lazım polis molis. Çıkamıyorum.
Ama kapı kilitli. Aha şu açık. Aa, polis arabası binip kaçabiliriz.
Oha.
Ama gözükmüyorsunuz siz haritada. Lütfen vur ama. Az.
Oo.
Hadi.
O kadar uzaktan
O son, sonuncuyu çok kötü
Hadi.
vuramazlar artık.
yedim.
Oha, vuruyorlar hala.
<laughs>
Kıyafetleri değiştiririz, tamam. Arabayı sal, yavaşlattı. Heh, tamam.
Ben öldün sandım.
Arkanda polis var hala. Yok, cambarı gitgide yükseliyor.
O kadar uzaktan vuramazlar dediği an headshot yedi sandım.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Tamam, cambarın normale döndü. Git git ileriden dön. Yapma, geldi polis. Oy.
<laughs>
Nice. Polis de dönmeyi beceremiyor. Bak sen, sana özgü bir şey değil.
Oğlum polis arabasının plakasını değiştirsek ne olacak lan? Plaka değiştirmeye gidiyoruz da.
Öldüm.
Of.
Three hours later.
Aa, arkada bir tane daha var. Dolma var var. Mavi var. Hala geliyorlar.
Evet.
Bir sürü polisi öldürdün sonuçta.
Galiba o bar doldu.
Aha. Yok yok.
<laughs>
Şuradan sağdan gir.
Ama buradan araba çalayım.
Şu park yerindeki, aynen park yerindeki arabalardan.
Bismillah. Oh, kırdık sonunda. Güzel, şu araba güzel.
Tamirciden şey de değiştirelim.
Yok yok.
Yok, gerek yok.
Şey yap, kilidi aç, kilidi aç, camı kırma.
Şu anda acelem var.
Ya adam.
Camı kırınca anlaşılıyor mu?
Ama wanted geliyor, evet.
Dur. Çıkayım hemen.
Çıkma çıkma oğlum, bin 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 artık, bin artık, bin artık oğlum, gören gördü.
Başka bir arabaya geçeyim.
Wanted yazısı çıktı zaten. Git bin bin. Şimdi polis gelecek, diğerine bin.
Dur dur. Bu bir taneymiş lan.
İyi bari.
Hemen kıyafet değiştirelim. Göreve devam mı edeyim, kıyafet mi değiştireyim?
Aynen. Şimdi kırmızıya git bence. Kırmızıya git.
Tamam.
Zaten araba değişti ya. Yavaş yavaş sür, zaten seni bulamazlar. Polise molise çarpmadığın sürece bence.
Kıyafetim.
Ya içine dikkat ederlerse.
Oha.
Yok oğlum. Yok, seni görmeyecekler.
Tamam, güzel.
Başka arabası sen şu an.
Oh vallahi var ya, içim rahatladı ya. <laughs> Dehşet tilt olduydum.
Sol.
Bu araba biraz daha iyi bak. O kadar hızlı değil. Geç abi.
Evet. Çok dikkatli bakarsa, çok yanında kalırsa görüyor bu arada. Tamam.
Oo.
Tamam. Oradan bir şey olmaz.
Lan indiğimde.
Gir içeri gir içeri gir. Oh.
Oh rahat.
Şu görevi teslim edelim artık.
<laughs> Çok zorlayan görev.
Şerefsizin verdiği göreve bak. altı yüz papel için şerefsizin verdiği göreve bak.
Aynen aynen.
How'd you make out?
Uh, things got out of hand. There was nothing I could do about
Eren sen verdin bize bu görevi Eren.
We had an agreement. Remember?
<laughs>
Tam bir şerefsizlik ya.
You only get a third of the money if there's any shooting.
Uh, let's see what we got here.
Ha, bir de az çıkarsa var ya.
Ah, shit.
Kötü olur.
it. Something wrong?
Ne?
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
Of, of.
So, uh, what exactly does that mean?
It means they're gonna be fucking worthless.
Bir daha gideceksin diyecek şimdi.
But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing.
Wait a minute, that wasn't our deal.
<laughs>
You didn't say anything about any expiration dates.
Ya harbiden ya.
Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me.
Of. Herkes Vito'ya şey yapıyor.
Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
Herkes Vito'ya kilitliyor. Bir Joe'ya kilitleyecektik, bir yere kilitleyemedik. Bir sürü benzini götürmeyecek mi?
Bilmem.
Hı, polis sireni çalıyor. Bir sürü benzinlikçi var.
Bak süren var. Kırmızı süren var. Yukarıda kırmızı süren var.
Ne o? Ne işe yarıyor?
E, Bittiği zaman görev bitiyor.
Hayda.
Herhangi bir benzinlikçiye gitsen olur. İnşallah bir tanesi ince oluyordur.
Hı hı. Usta şunları bir hallet.
Hey, uh, you in the market for some surplus gas stamps?
Sure. Where'd you get 'em? Uh, on second thought, I don't even want to know.
Al al.
Smart man. All right, now fork over the dough.
Yeah, all right.
Hı.
Just hope I don't get in trouble for this.
Don't worry about it. Just keep your mouth shut.
Oldu istasyondan biri ziyaret edilmiş.
Oho, çabuk ol.
Bittik ya. Ya niye hard mode'da açtık biz? <laughs> Oğlum yerlerini de bilmiyorum hangisi daha yakın.
Hala iyi gidiyorsun. Hala iyi gidiyorsun ama süre olarak şu an iyiyiz. İnşallah yakındır diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. En uzağına gidiyorsun herhalde sen de bu arada.
Sağa dönüyorum buradan.
İşte hani en yakınına değil de birbirine yakın olanlara gitsen daha mantıklı olabilir.
Ya niye sola kırıyorsun? Hmm.
Polis sana ceza kesmek istiyor. Sıçtın, Wanted'ın olmasa para verip kurtar kurtuluyorsun da.
Bas bas bas. Çok zor artık ya. Yarım sürede daha ikinciye zor geldik. Ve kıçımızda polis var. Sağdan sağda benzin istasyonu geçtin.
Giremem ki, polis takip ediyor.
Olsun. Görev ya bu belki diyeceğim de yok. Geldi içeri kadar. <laughs> İki tane oldular.
Ya Vito'ya saçma sapan görevler veriyorlar. Hard modda da oynamayın abi.
Sal sal.
Ya cidden.
Görevi sal. Bitiremeyeceksin zaten.
<laughs> Kaldılar orada manyaklar.
Süre bitene kadar. Süre bitene kadar süre öylesine.
Çok mutsuzuz Hasan.
Şey diyecektim.
Hı.
Ben bayağı yarım saattir konuşuyorum bu arada.
Hey, uh, I got some extra gas stamps. Interested?
Ha şey diyecektim.
Yeah, yeah, sure. I'm interested.
Belki bu altı tanesini tamamlamam gereken bir görev değildir.
All right, here you go. Fork over the dough.
Belki ne kadar satarsan o kadar para kazanıyorsun.
Sure, sure. Here's your money.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Direkt karşı yakada var.
Avrupa yakası.
Yok ya şu an tamamlaman zaten imkansız bir şey.
Bence bu normal sürede de çok iyi oynasan da imkansız gibi ya.
Yok yok oğlum çeyrek saat
Yapılır da.
Neredeyse.
şurada polis kovalamasa e, en baştan bakıp işaretleseydik yerleri çok rahat yapardık.
Ya
yüzde on, yüzde onluk zaman diliminde falan teslim etti Emir ilk benzin şeyini.
bak bir ve ikinci e, oynadığımız kısımlar çok güzeldi. Ama <laughs> öyle bir tilt oldum ki bu görevlerde. Hard'ı anladım yani.
Hey, uh, interested in buying some gas stamps?
Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem.
<laughs> Hepsi de aynı adama.
Just make sure you do the same.
<laughs>
Sure.
Ama farklı replik.
Sounds good to me.
Aynen.
Güzel.
Navigasyon oğlum bin dokuz yüz seksenler navigasyonu iyidir.
<laughs> Oğlum ben nasıl takıldı o ya?
Ucu ucuna falan yapabilirim.
Polis nasıl takıldı?
Ee, kaza yaptın. Bu arada normal wanted'ın yok ya şu an.
Hı hı.
Ee, hemen durup polise rüşvet verebilirdin.
Oğlum birazcık güleyim. <laughs> Dehşet moralim bozdu oyun. Kendi kendime deli gibi gülüp kendime geleyim. <laughs>
Yaşlı ezme, yaşlı ezme.
Ezmedim.
Yok, o yaşlı değil sert boşalt.
Yapmadım. <laughs>
Ha.
Zaten bitiremeyeceğiz. Güzel araba arayalım.
İyi var yaptık.
Hey, uh, I got some extra gas stamps.
Düşsene bir tanesi almıyor.
Interested?
Yedi tane mi ne istasyon koymuşlar ya.
Yeah, yeah, sure. I'm interested.
All right, here you go. Fork over the dough.
Sure, sure. Here's your money.
Thanks, pal. Now forget you saw me.
Teşekkürler. İyi, dördünü ziyaret ettik. Bakalım geçemeyiz hiçbirine.
Evet.
Ve süre bitti.
Lan ne yapıyorsun lan?
Niye yalan söylüyorsun?
Ne yapıyorsun? Yolun ortasından geliyor.
Sokakta.
Yine de ortasından geliyordu.
Shit, it's after midnight. Okay, well, I guess that's a bust. I should go back to Joe's.
Beceremedim diye gidiyor, kendine suçluyor hala adam.
Aa, ama yine de kabul oluyor galiba. Ha?
Ben size dedim böyle, bu böyle bir görevdir.
Sadece parayı mı?
Daha az para alıyordur.
Yok ya.
Oh iyi kırıldı.
Şu araba sağdaki çok fenaymış bu arada ama. Ön kapıda buluşacaksın galiba adamla.
Öne çıkarız.
Nedense. O da evinde mi buluşacaksın? Ön kapıda anlayamadım.
Alt kattadır belki.
Yok. En üst kata çık ya. Yok Emir, üst, üst şey var. Üstte işaret. Diğer daireleri dene. Bu kattaki diğer daire.
Kamufle mi oldu acaba bir yerde? Bir baksana şuraya.
Bu kattaki diğer daireleri dene. Hatırlıyorum ben bir şeyler. Başka birini bulacağım.
Duydum.
Aa, iyi kaydettik lan.
Aynen. Murphy kanunu. Bu kadar şanslı ki üstüne.
Beyler yeter belki.
Belki. Yeter ne belkisi. Kapat alt F dört çek ya.
<laughs> Lan geç dedim. Neyse bir
<laughs>
Neyse kayıt edilmiş yerden daha gelecek.
şey olmaz. Tı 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 tırı, tı tırı, tırı tırı tı tı.